Afrika'da şifa kurbanı kestiriyoruz ama insan bazen zannediyor ki sadece hastanedeki maddi hastalığı olan kişi şifa kurbanı kestirebilir. Hayır. Bizlerin bazen manevi, ruhi, kalbi o kadar hastalıkları oluyor ki ya insan bazen durduk yere bunalıyor mesela. Yine sıkıldım, yine daraldım, ruhum daralıyor, kaçmak istiyorum, gitmek istiyorum. Kardeşim bunların şifası için bu niyetle hiç kurban kestirdin mi? Şu an Afrika'dayız. Mazlum bir coğrafyadayız. Yetimler, açlar, belki başlarını sokacak bir evleri olmayan, ikinci bir kıyafeti olmayan kişilerin yanındayız. Şifa niyetiyle bu kurbanı kestir. Evet, kanları Cenab-ı Hakk'a ulaşmaz. Ulaşan yalnız takvadır. Fakat bunu bir vesile kıl. Bu niyetle şifan, manevi şifan niyetiyle Beni Bırakma Derneği ile kurban kestirebilirsin. Burada Alp Çalışkan kardeşimiz şifa niyetiyle, maddi manevi hastalıklarının şifası niyetiyle bir kurban kestiriyor. Biz de buradayız. Kurbanımızı getirdik, seçtik. Şu an bakın kesilecek etleri bekleyen köylü halk burada. İnşallah Cenab-ı Hak yaptığı bu hayrı kabul etsin. Maddi manevi dertlerine şifa vesilesi kılsın inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La.